Hocam Bilir kanalından herkese merhabalar. Bugünkü haberimiz memur ve memur emeklisiyle ilgili. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz. Bugünkü videomuzun başlığı zam pazarlığında ilk randevu bugün. Bakalım detaylarda neler var, hep birlikte inceleyelim. Evet, yaklaşık 4 milyon memur ve 2,5 milyon memur emeklisinin 2024-2025 yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği 7. dönem Kamu Toplu Sözleşmesi görüşmeleri bugünkü ilk toplantıyla başlayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan'ın açılışını yapacağı toplantıda görüşmelerin takvimi belirlenecek. Memur ve memur emeklilerinin 2024-2025 yıllarındaki mali ve sosyal hakların belirleneceği 7. dönem Kamu Toplu Sözleşmesi görüşmeleri bugünkü ilk toplantıyla başlayacak. Yaklaşık 4 milyon memur ve 2,5 milyon memur emeklisini ilgilendiren sözleşme süreci Ağustos ayı boyunca devam edecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğindeki ilk toplantının açılışını Bakan Vedat Işıkhan yapacak. Memur Konfederasyonlarının genel başkanları ve 11 hizmet kolundaki yetkili sendikaların temsilcilerinin konuşmalarıyla devam edecek toplantıda görüşmelerde izlenecek takvim belirlenecek. Önce hizmet kolları görüşülecek. Ağustos ayı boyunca görüşecek görüşmelerde memur ve memur emeklilerini yetkili konfederasyon olarak Memur Sen temsil edecek. Görüşmeler kapsamında ilk olarak hizmet kollarının talepleri müzakere edilecek. Burada tarafların mutabakat sağlanmasının ardından memur ve memur emeklilerinin genelini ilgilendiren taleplerin görüşülmesine geçilecek. Son olarak da Memur Sen üçer aylık zamlar istedi başlığı var. Hep birlikte detaylara bakalım. 7. dönem kamu toplu sözleşmesine dair taleplerini geçen hafta açıklayan Memur Sen, 2024 yılı için üçer aylık dönemler itibariyle refah payı dahil birinci 3 ayda %35, ikinci 3 ayda %10, üçüncü 3 ayda %15, dördüncü 3 ayda %10 artış istemiş. 2025 yılı için ise 6'şar aylık dönemler itibariyle refah payı dahil birinci 6 ayda %25 ve ikinci 6 ayda %15 zam talep etmişti. Evet, bugünkü haberimiz bu kadardı. Başka memur ve memur emeklisi haberlerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.